Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle tam kıvam ve lezzetinde lokanta usulü şehriyeli tavuk suyu çorbası yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tenceremize iki üç yemek kaşığı zeytinyağını koyalım ve ardından üzerine bir yemek kaşığı un da koyup kokusu çıkana kadar kavuralım. Un kavrulduktan sonra tenceremizin içerisine bir litre tavuk suyunu dökelim. Çorbalar ve pilavlar için tavuk suyunu nasıl hazırladığımın videosunu sağ üstteki ilgili kartlara ve videonun sonuna bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Tavuk suyumuz kaynadıktan sonra içerisine bir çay bardağı kadar tel şehriyeyi ve ardından tiftmiş olduğumuz tavuğu ekleyelim. Birkaç tur karıştırdıktan sonra tamamen damak zevkimize bağlı içerisine tuz ilave edelim ve tekrardan birkaç tur karıştıralım. Tenceremizin kapağını yarım kapatalım ve artık çorbamızı kaynamaya bırakalım. Kaynayan çorbamız pişti ve görmüş olduğunuz gibi artık çorbamız servise hazır. Eğer sizler de bu güzel lezzetli çorbamın tarifini denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlerle her hafta denediğim ve lezzetine güvendiğim tariflerimi paylaşıyorum. Eğer siz de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.